Geçecek tüm bunlar, inanamıyorum. Kulina'yı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını. Geçecek tüm bunlar, inanamıyorum. Kulina'yı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını.
Saçını.
Saçını. Saçını. Saçını.
Bu şarkı bana çok dokunuyor Şoker. Bir yandan ağlamak istiyorum. Diğer yandan yerimde duramıyorum. Oynamak istiyorum. Hiçbir şey anlamadım.
Demek öyle.
E, e, Şoker, Şoker C D ne yapacaksın?
Ah. Bunca zamandır dünyada tek şey öğrendim Gorfo. Güçlü olmak istiyorsan ünlü olacaksın.
Aa.
Aylarca boş yere Nana'yla ve Kulina'yla uğraştım durdum. Artık onlarla işim olmaz. Kendi yolumu çizeceğim. Bu şarkıyla çok meşhur olacağım.
E, hani benim için de çizgi film stüdyosuyla konuşacaktın. Ben de meşhur olacaktım.
Ah, şimdi seninle uğraşamam Gorfo.
Aa.
Önce ben bir ünlü olayım, sonra senin de elinden tutarım.
Bana ne ya?
Bay bay.
Hı.
Şoker değil mi bu? Şuraya baksana Emre. İnternette en çok tıklanan klip olmuş.
Çok başarılı ama. Demek şimdi de şarkıcılığa soyunmuş.
Aman meşhur olsun da Nana'yı da bizi de rahat bıraksın.
Hmm.
Emre, sana getirdim.
<laughs>
Babam dizide oynamana izin verecek galiba.
Yaşasın!
Gıcık.
<laughs> Hadi kızlar, şimdi beni rahat bırakın, biraz çalışmam gerek. Siz varken yeterince konsantre olamıyorum. Hadi. Hey dostum, beni rahat bırak, tamam mı?
Ah. Ah.
Şoker.
Ah. Of, popstar olmak amma zormuş. Paparaziler bir türlü rahat bırakmıyorlar canım.
Şarkını internetten dinledim. Çok başarılı.
Teşekkürler. Hah. Aldığım haberlere göre sen de yeni bir diziye başlamışsın herhalde.
Evet.
Hah.
Ne yapalım, yetenek işte.
<laughs>
İnternette en çok tıklanan şarkının bestecisi ve yorumcusu Tarkan Sandal az sonra bizimle olacak. Magazin faresi bu usta yorumcuyu buldu ve çıkardı. Az sonra.
Kim?
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Evet, Tarkan Sandal bizimle.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Efendim, bu şarkıyı nasıl yaptığınızı öğrenebilir miyiz acaba?
Efendim, bu şarkıyı acılarımı gözyaşlarıma damıtarak yaptım. Yüreğimin derinliklerinden gelen fısıltıyı dinleyerek yaptım. <laughs>
Kalmadı artık rahat.
Ah Kulina.
İyi de bu Şoker değil mi?
Ta kendisi. Bak şu da Kulina.
İyi de ne işi var onun bu klipte?
Bu mendeburun ne işi var televizyonda?
Ya iyi ama bu...
Ne o, tanıyor musun yoksa?
Yok canım, ne alaka? Birine benzettim sadece, o kadar.
Ah Kulina, ömrüm keder.
İnanılır gibi değil. Çok acayip.